Programımızda göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Sezer Hacıağaoğlu ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi hocam e, lazer tedavileriyle başlayalım. Görme bozukluklarındaki e, uygulanan bir tedavi yöntemi lazer cerrahisini bize biraz anlatır mısınız?
Lazer tedavileri oldukça popüler biliyorsunuz. Ee, özellikle öncelikle biraz belki bir yaş belirlemek gerekirse on sekiz yaşından neredeyse kırk kırk beş yaşına kadar e, hastalarımızın gözlükten bağımsızlığını ya da kontak lensten bağımsızlığını hedeflediğimiz bir cerrahi çeşidi. Ee, burada yıllardır var olan, yani neredeyse kırk yıla yakındır yapılan bir e, cerrahi yöntemden bahsediyoruz. E, tabii ki burada da her alanda olduğu gibi oldukça yoğun gelişmeler var. E, tarihçesine şöyle bir bakacak olursak çok da derinleştirmeden P R K tedavisiyle başladığımız, yani bir yüzey ablasyonu yaptığımız, ardından e, lasik dediğimiz e, korneanın yüzeyinden minik kapakçıklar kaldırdığımız yöntemlerle beraber artık neredeyse gözün e, ortalama yüz otuz mikron derinliğinde incecik bir tabakayı çıkarttığımız kapalı yöntem SMILE'e kadar geldi bu mevzu.
Evet, şimdi teknolojinin gelişmesiyle birlikte aslında gelinen bir tedavi yöntemi Smile ve Smile Pro uygulamaları.
Doğru.
Biraz bahsedecek olursanız neler söylersiniz ve daha önceki bu lazer tedavilerinden farkı nedir?
Hı hı. Önce şöyle anlatayım. Şimdi bu lasik dediğimiz daha sıklıkla yaptığımız, yaklaşık otuz yıla yakındır yapılan cerrahi yöntemde biz korneamızın, yani gözün saatin camı gibi olan kornea tabakasında minik bir kapakçığı lazerle kesip kaldırıp ardından lazer yapıp geri kapatıyorduk. Şimdi artık böyle bir invaziv işleme de ihtiyacımız yok. Yani çok daha kapalı, hasta açısından çok daha konforlu bir işlem var. Tıpkı laparoskopik, yani kapalı yöntem cerrahilere benzer şekilde korneanın iç tabakasında bir lentikül adını verdiğimiz minicik bir disk oluşturuyoruz ve yaklaşık iki iki buçuk milimlik minicik bir insizyondan o diski tıpkı bir cımbızla alırmış gibi çıkartıyoruz. Şimdi bunu yaptığımız zaman hastaya nasıl bir faydası oluyor?
Evet, avantajları nedir?
Korneanın ön yüzünü korumuş oluyoruz. Yani korneanın önündeki o tabakadan bir şey kesmiyoruz, kaldırmıyoruz. Bütünlüğünü bozmuyor olmak ne gibi avantajlar sunar? Bir, gözüme bir darbe alırsam acaba bir şey olur mu gibi bir korku bitti. İkinci avantajı ne? Korneanın kesilmesi demek aslında sinirlerin de geçici olarak harap edilmesi anlamına geliyor.
Evet.
Buradaki harap edilme insanları korkutmasın. Yani geriye dönmeyen e, bir şeyden bahsetmiyoruz ama korneanın sinirlerini kesiyor olmak göz kuruluğuna bir davetiye çıkarıyor olmak. Smile yapıyor olmanın böyle bir avantajı var. Artık göz kuruluğuyla da neredeyse hiç uğraşmıyoruz lazer cerrahisinden sonra. E, en büyük avantajları bunlar olarak sayabiliriz.
Evet.
İki lazer yöntemine geçecek olursak, hani bu Smile ve Smile Pro'da nasıl bir fark var?
Smile Pro.
Burada aslında bir cihaz değişimi söz konusu.
Evet.
Her e, teknolojide olduğu gibi burada da bir gelişim söz konusu. Avantajı ne oldu? Hastalar açısından çok daha kısa bir cerrahi süre. Artık eskiden yirmi dört saniyede Smile yapıyorduk, şimdi dokuz saniyede yapıyoruz.
Ee, bu da hem o hastanın endişesini azalttı, hem ameliyat sırasında çok daha konforlu hale gelmesini sağladı, hem de cerrahi sonrası iyileşme süresini çok daha hızlandırdı.
Peki hangi tedaviye neye göre karar veriyorsunuz?
Güzel. Şimdi bize hasta ilk geldiği zaman mutlaka detaylı olarak muayene ediyoruz.
Evet.
Dereceleri ne? Korneası nasıl? Kalınlığı nasıl? Yüzeyi düzenli mi? Şimdi eski yöntemlerden bahsettik ama bazen onları yapmak zorunda kalıyoruz.
Evet.
İnce bir kornea ile karşı karşıyayız. Hmm. Ya da gözüne çok darbe, travma alma riskiyle karşı karşıya olan bir spor yapıyor. O zaman daha yüzey ablasyonu, yani korneanın dış tabakasını yaptığımız lazer yöntemlerini, P R K'yı tercih ediyoruz. Ee, ya da hastanın yüksek bir astigmatizması var ya da yüksek bir hipermetropu var. O zaman yine lasik cerrahisini tercih edebiliyoruz. Ama çoğunlukla şu anda gözün yapısı uygunsa, kornea kalınlığı iyi ise genelde tercihimiz artık Smile Pro oluyor.
Lazer cerrahisiyle tedavi edemediğiniz hastalara uygulanan tedavi yöntemleri neler peki?
Güzel soru. Teşekkür ediyorum. Şöyle ki şimdi bazen hastalar geliyor, ben lazer olamıyormuşum, Ee, gözlük ya da kontak lens ömür boyu mahkum muyum gibi bir endişeyle.
Evet. Tabii.
Eğer bağımsızlık istiyorsak, gözlük ya da kontak lens kullanmak istemiyorsak burada çözümsüz değiliz. Eğer lazer yapamıyorsak diğer bir seçeneğimiz de gözün içerisinde yerleştirdiğimiz fakik lens dediğimiz, kişinin kendi lensine dokunmadan içeriye incecik bir kontak lens materyali gibi materyal yerleştirdiğimiz minik bir lensten bahsediyorum.
Hmm.
Ee, yine bu cerrahi yaptığımız zaman da kişi gözlükten, kontak lensten bağımsız hale gelir ee, ve dereceleri sıfıra yakın, yani neredeyse artık tüm benim gibi ya da diğer gözlük lens kullanmayan insanlar gibi oldukça net bir görüşe kavuşur.
Peki bu göz yapısına göre mercek tedavisi nasıl değişiyor? Yani işte kornea kalınlığı gibi durumlarda nasıl bir tedavi yöntemi uyguluyorsunuz?
Burada mercek derken artık biraz akıllı merceğe doğru eğer e, gidiyorsa e, durum, eğer kırk beş yaşını geçtik ve gözlük kullanıyoruz.
Evet.
Özellikle yakını göremiyoruz. En büyük derdimiz burada yakını görememekle ilgili oluyor.
Hı hı. Evet, genelde.
E, bu tarz durumlarda lazer tercih etmiyoruz. Niye? Çünkü az önce anlattığım gibi biz lazeri gözün kornea tabakasını, yani cam tabakasına yapıyoruz. Ama burada patoloji, yani hastadaki problem gözün içerisindeki doğal merceğin artık bu görevini yapamaması, esnekliğini yitirmesi dolayısıyla oluyor. Burada çözüm lazerden ziyade artık akıllı mercek dediğimiz çok odaklı merceklere gidiyor.
Evet.
Burada da işte yine kişinin dereceleri, kornea yapısı, retina yapısı, mesleği, beklentisi neyse buna göre karar veriyoruz.
Peki akıllı mercek uygulamasından sonra kişi gözlük ya da işte kontak lens kullanımından tamamen e, bağımsız olabilir mi?
Olabilir. Hem de burada ömür boyu, evet.
Bu mümkün mü?
Çünkü zaten bozulan doku gözün içerisindeki bu esnekliğini yitirmiş mercek.
Biz bu merceği değiştirdiğimiz zaman tekrar bozulmaya devam edecek bir doku kalmayacak içeride.
Evet.
Bir diğer avantajı ne olur? Kişi eğer böyle bir akıllı mercek cerrahisi geçirdiyse artık katarak cerrahisi ihtiyacı da kalmaz.
Hmm.
Neden? Çünkü katarak zaten gözün içindeki doğal merceğin o esnekliğinin azalmasıyla beraber şeffaflığının da bozulması.
Bozulmasıyla oluyor.
Biz bunu değiştirdiğimiz zaman tekrar katarakta da ihtiyaç duymaz.
Evet.
Aynı zamanda katarak cerrahisi için gelen hastalarda da bu da yine bir opsiyon. Akıllı mercek cerrahisi.
Evet. Şimdi peki bu akıllı merceklerin bir kullanım ömrü var mıdır? Sonrasında tekrar onu değiştirmek ya da herhangi başka bir işlem yapmak gerekir mi? Bir de bir bakım uygulaması gerekiyor mu bu akıllı merceklere?
Evet. Ee, akıllı mercekler gözün içine yerleştirdiğimiz, ta gözün iris dediğimiz renkli kısmının arkasına yerleştirdiğimiz lensler.
Evet.
Bunlar tekrar çıkartmaya gerek olan, bakıma gerek olan lensler değil. Ee, yalnızca şöyle bir durum olabilir. Akıllı mercek yaptırdık ya da düz tek odaklı bir mercek taktırdık gözümüze. Aradan beş sene geçti, on sene geçti.
Evet.
Sanki o eski parlaklığımız, netliğimiz azaldı gibi hissettiysek buradaki mevzu şu olur. Gözün içerisinde bir kapsül var ve biz bunun içerisine yerleştiriyoruz merceği. Bazen bu kapsülde bir takım şeffaflıkta azalmalar meydana gelebilir. O zaman da merceğin arkasındaki kapsülü çok basit bir lazer işlemiyle temizleyebiliyoruz. Ama bu bir kez olacak bir şey.
Hmm.
Yani tekrar tekrar ben bunu temizletmem gerekir mi? Bir daha bunu yıkatmam gerekir mi gibi bir endişe olmasın.
Kendi özel bir bakım uygulaması gerekiyor mu?
Hayır, bu ömürlük tamamen gözün içinde olan bir lensten bahsediyoruz.
Gerekmiyor. Ömürlük bir şey. Peki bu ameliyat süreci nasıl işliyor? Biraz ameliyat sürecinden bahsedecek olursak iyileşme döneminde de sizden rica edeceğim, biraz detaylandırır mısınız?
Tabii ki. Ee, burada yine akıllı mercek özelinde anlatalım. Akıllı mercek cerrahileri göz içerisinde yapılan cerrahiler olduğu için tabii ki steril koşullarda ve ameliyathanede yaptığımız işlemler.
Hı hı. Evet.
Genellikle damla anestezisiyle yapıyoruz ama biz hafif sedasyon da uyguluyoruz. Yani hafif bir sakinleştirici altında yaptığımız zaman hastalar çok daha konforlu oluyor, kendini çok daha rahat ve güvende hissediyor. İşlem bittiği zaman çok böyle uzun uzadıya kişiyi hayattan kısıtlayacak bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Genellikle aynı gün hastaları bir iki saat dinlendirdikten sonra taburcu ediyoruz. Ertesi sabah kontrolde her şey yolundaysa damlalarını kullanmak koşuluyla evet hayatına rutin devam edebilir.
Damlalar değil mi? Evet. İyileşme süreci ne kadar? Yani nihai sonucu ne zaman olur hasta?
Genelde bir hafta on gün içinde çok daha iyi sonuç alırız ama ertesi gün itibariyle günlük yaşama, sosyal hayatımıza devam edebiliriz. Onu söyleyebilirim.
İki göze de aynı anda mı mercek takılıyor yoksa böyle katarakt ameliyatı gibi bir süre tanıyor musunuz?
Güzel soru. Şöyle, burada çok farklı yaklaşımlar var. Şimdi tüm dünyada artık bununla ilgili bir takım literatür çalışmaları da var. Aynı anda yapmaya doğru tüm dünyada gidiyor. Ancak hala bu işin rutininden bahsedecek olursak genellikle biz bir gün arayla yapmayı tercih ediyoruz.
Bir gün arayla yapıyorsunuz.
Ancak aynı anda yapıldığı zaman da bu işin güvenli olduğuna dair tüm dünyada yapılmış artık bilimsel çalışmalar var.
Evet, çok teşekkür ediyorum bu kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.